Selam.
Günaydın.
Günaydın. <laughs>
Bayağıdır vlog çekmiyorduk, o yüzden vlog çekmeye karar verdik.
Evet. Özlemişiz.
Şu an saat 10:20 falan.
Yok ya, 10.40'larda değil miydi?
Öyle miydi? <laughs> Çok geçmiş saatten haberimiz yok.
Saatten haberimiz yok çünkü erken buluşacaktık aslında ama ben dün gece uyuyamadım.
Bir tık.
Sonra aşkım geç uyandırdı beni.
Geçeli 9.
Planladığımız saatten geç uyandırdı.
Doğru.
O yüzden ben de sonra midem kötü oldu falan. Şu an yine bir tık kötü. Öyle geç buluştuk. Sonra sinirlendim falan. Öyle.
Neyse, şu an bugün 2 Mayıs bu arada. <clears throat> En son videoyu kaçına çekmiştik? 23'ünde mi çekmiştik?
23'ünde çektik ama 25'inde mi 26'sında 28'inde bile yüklemiş olabiliriz yani.
Wow. Aynen. Olabilir. Bilmiyoruz artık.
O videoyu editlemek uzun sürdü bayağı. O videolar 7 dakikalık falandı çektiklerimiz. Onları bölüp bölüp attım.
Neyse. Konumuz bu değil. Konumuz ne biliyor musunuz? Bugün Hasan Ağa Bahçesi'ndeyiz.
Ne konumuz?
Hasan Ağa Parkı'ndayız.
Yine Hasan Ağa'dayız, evet.
Ve yürüyüş yapacağız.
İnşallah, <laughs> bilmiyorum.
Sonra evet, yürüyüş yapacağız. Sonra ben spora geçeceğim. Böyle bir gün yaşayacağız bakalım. Spontane gelişecek biraz. Tam bir plan yok. O yüzden şimdi biz yürüyüşe başlayalım.
Aşkım ne yapacak?
Aşkım da bugün kargo bekleyecek yurtta. Bütün gün 5'e kadar, 6'ya kadar. <laughs> Buradan Trendyol Express'e söylemek istediğin bir şey var mı?
Trendyol Express yani 2 kere kargomu almamış olabilirim ama Allah'ın hakkı 3'tür <laughs> yani. Bana bir şans daha vermen lazım. Niye kargomu iptal ediyorsun? 2 tane sipariş verdim. Bir tanesi iptal edilecek, korkuyorum. Diğeri bugün gelecek mi gelmeyecek mi onu da bilmiyorum artık. <laughs> 2 kere şey olduğu için, yurtta olmadığım için alamadım. O yüzden bekliyorum yurtta. Yurda hapis kaldım.
Öyle yani.
Yurtta durmayı da hiç sevmiyorum ya.
Neyse biz
Hiç hem de.
kıyamam işte. Ben ona bilgisayar getirdim bu arada.
Yurtta
Ben toparlıyorum hemen.
neydi?
Şimdi biz yürüyüşe geçiyoruz. Etraf çok güzel.
Ama hayır, ben bir şey anlatmak istiyorum.
Ben etrafı çekeceğim. <laughs> Ay, bir dakika. Bir şey anlatmak istiyormuş. Pardon. Hadi anlat. Baksanıza manzara çok güzel değil mi?
Unuttum.
Tamam anlat hadi. <clears throat> Unuttun mu? Etrafı çekiyorum ben. Bak aşkım boyun çok küçük. <laughs> Etraf gerçekten çok güzel. Neyse. Biz böyle pıtı pıtı yürüyeceğiz. Böyle aşkım da pıtı pıtı yürüyor. Öyle devam.
Yürüyorken anlatayım. Birkaç gündür böyle yeni arkadaş grubumuz var. Onlarla takılıyoruz. Hatta çok tatlış bir fotoğrafımız var. Onu ekleyebilirsem eklerim. Ekleyebiliyorum, eklerim.
Eklersin eklersin.
Evet.
Aşkım video edit konusunda kendini açtı. Çığır açtı. Bir de beni kadraja alsa güzel olacak.
Ya almıyorum sana.
<laughs> Neyse ben bu tarafına geçeyim. Gel buradan.
Sana küstüm çünkü şey kahve almayacak mıydık?
Yok önce sana kahvaltı.
Ha tamam.
<laughs> <laughs> Biz yürüyüşten önce kahvaltı yapmaya geldik.
<laughs> Evet, Tugay diyette ama sadece labneli böreği denemek istedi ama çoğunu ben yiyeceğim.
Evet bunlar benim değil. Şunu da. Aynen.
Bu da şeklinde. Bu neydi? Çemenli bir şey.
Temelli evet.
Humuslu bir şey olması lazım.
Aşkım ilk defa deneyecek.
Evet, işte denemedim çemenli. Bu da kumru. Öyle yiyeceğiz bakalım. <laughs> Çok açım çünkü midem de çok kötü.
Ben çok açım.
Dün gece açtım ben aslında. Acıkmıştım ama yemedim. Dedim sabah kalkınca yerim ama sabah da aceleyle çıktım yurttan. Tugay'ı bekletmek istemedim çok. Öyle yemedim yani.
Evet. Zaten dışarıdan yiyorum kahvaltımı falan da genelde. Yurtta yiyeceğim de bir gevrekti yani. Mısır gevreği.
<laughs> Gevrek değil o.
Mısır gevrek. Ha.
Gevrek değil o.
Evet. Ben gevrek diyorum ya.
Hayır, Coco Pops.
Hayır. <laughs> Neyse.
Neyse.
Bu arada gevrek dedim. Sabah gevrek yiyecektim dedim Tugay'a. Tugay simit sandı.
Ben de simit sandım. Dedim niye?
Abi gevrek yani simit değil gerçekten. Yani tam simit değil. Onu da sevmiyorum zaten ben.
Hadi oradan.
Evet.
Seni İzmir'den attıracağım ben. <laughs> Neyse, sonra görüşürüz. Ben çek. Bunu başlama.
Hayır almayacağım.
God damn.
Şimdi yürümeye başladık ama ya ben bir halsizlik var bende. Bacaklarımda bir ağrı var. Tugay'dan sen al konuş.
Benim de bacaklarım ağrıyor ama ben sızlanmıyorum, ağlamıyorum da. Ya mızmızlanmıyorum da. Bebeklik yapmıyorum da. <laughs> Zaten arkadaşlar bakın. Yani buranın en başından sonuna kadar yemek yemeye yürüdük. Orada hiç sıkıntı yoktu. Yemek yemeye giderken hiç sıkıntı yoktu.
<laughs>
Şimdi bir yürüyüş yapalım diyoruz. Hemen mızmızlanmaya başlanıyor. Minik bir bebek olduğu için. Neyse öyle şimdi yürüyoruz.
Yani yürümek istiyorum aslında. Hani yaz da geldi artık, böyle bir diyete falan da girmek istiyorum ama yani diyet pek benlik değil ya. Çok hiç değil hatta yulaf falan mesela hiç yemiyorum ya. Hiç sevmiyorum. Nasıl yiyorlar? Tugay mesela bir ara <laughs> lapa pilav.
Lapa pilav.
Gerçekten lapa pilav.
Susuz yulaf.
Susuz yulaf.
50 gram yediğim için ağzıma alacağım, öyle çerez gibi oluyordu.
Ay çok kötüydü ya. Ben böyle bir tadına bakmaya çalıştım birkaç kere de yok yani, yenmiyor gerçekten. Bu arada şey de soracağım.
Öyle.
Hani böyle videolarımız, çünkü bilemedim nasıl olsun, böyle sohbet olsun mu videolarda, sonra ne yaptığımızı anlatıp hemen bitirelim mi? <laughs> Hiç kendim yani hayır, izleyicilerimize soruyorum bunu biraz daha.
Bilmiyorum. <laughs> Anladım anladım.
Yani hoşunuza gidiyor mu böyle bir şeyler anlatmamız falan filan, yoksa sıkıyor mu? Yani bilmiyorum çünkü ben çok konuşuyorum. Hani aşkım mecburen dinliyor, mecbur dinleyecek zaten de. Ha, sıkılıyor musun?
Hayır hayır, sıkılmıyorum. Çok konuşmuyorsun yani. Yok, öyle bir şey yok.
Yok ya, konuşuyorum neyse. Bir de çok konudan konuya atlıyorum ve sonra onları toparlıyorum geri dönüp.
<laughs>
O çok...
Ya, permütasyon, kombinasyon döndürüyor.
<laughs> Ay o çok komik ya.
<laughs>
Gerçekten bunu çok yapıyorum. Yani bir yerden döndürüp başarıyorum yani toplamayı ama şu an bir toplayamadım çünkü şu an biraz şeyim.
Şu an toplayamadım. O yüzden ben devralıyorum arkadaşlar.
Uykulu beyin biraz yani.
Hayat hoş da boştur lo.
Ya ne diyorsun ya?
Boştur lo.
Ya ne diyorsun ya?
<laughs> Neyse, manzara çok güzel bu.
Ya güneş vardır işte, güneş vardır, yürüyoruz yeşillik.
Manzara diyorum pardon. <laughs> Buralar bizim köy.
<laughs> Az ilerisi Manisa.
<laughs> Hamidiye.
Hamidiye. <laughs>
<laughs> Neyse, yürüyelim.
Ay bunlar neyse tamam.
Sonra bitiririz. Bye.
Bay bay.
Arkadaşlar bisiklet kiraladık. Çünkü böyle daha eğlenceli. Aşkım önüne gidiyor. Ortam çok güzel. Hayat güzel be. <laughs> Aşkıma bakın.
<laughs> Ona yetişeceğim şimdi. <laughs> Ama bisiklete hiç tekin değil arkadaşlar. Direksiyon yamuk. <laughs> Merhaba.
Selam. <laughs> En son şeyde çektik, Hasan Ağa'da çektik.
Aynen.
Bayağı bir şey oldu. Yani çok bir şey olmadı aslında. Biz ayrıldık, tekrar buluştuk. <laughs> Bayağı bir şey oldu. Şu an neredeyiz? İzmir Kültür Sanat Fabrikası alanındayız şu an.
Evet. Yeni açılan bir yer. Alsancak Garı'nın hemen arka tarafında kalıyor.
Evet, yeni açıldı. Evet. Çok merak ediyorduk, gelmek istiyorduk.
Çok güzel bir yere benziyor.
Burada aslında bir kahve dünyasına gitmeyi düşünüyoruz.
<laughs> Bizim klasik.
Çok, evet, bizim klasik seviyoruz ya. <laughs>
Ama kütüphanesi de var. Kütüphanesi bir görelim.
Evet, kütüphaneye gitmek istiyoruz.
Güzelse buraya geliriz.
Önce bir orayı bulalım ve size çekelim. O zaman orada göstereyim böyle.
Evet.
Kahve dünyası burada. Buradan dümdüz ilerleyeceğiz değil mi kütüphane için?
Aynen. Şu an sol yapacağız, sağ yapacağız. Çocuklar için ayrı, bir hani normal yetişkinler için ayrı kütüphaneler varmış.
Hı hı.
Üst kata geldik arkadaşlar. Burada çalışan insanlar olduğu için biraz sustum. Bilgisayarlar burada. Arkadaşlar çok çok iyi ortam. Adam ya. Gel seni bir fotoğraf çek. Dur öyle alamadım. Çok güzel çıkıyorsun.
Çıktık oradan çünkü ikimiz de çok açız. İlk önce kahve dünyasından bir kahve alacağız.
Karşıda Simit Sarayı varmış bu arada.
Aşkım yemek yaptı. Aa, Simit Sarayı mı?
Hı hı.
O kadar uzun zamandır görmüyorum ki Simit Sarayı.
Ben de görmüyorum. Çok pahalı olduğunu biliyorum sadece. <laughs> Neyse şimdi kahve dünyasına gideceğiz.
O zaman biz kahve dünyasına ve bu kahve dünyası da yeni bu arada, burayı bayağı merak ediyordum.
Aynen, buraları
Dışarıdan çok güzel gözüküyordu. Vallahi bayağı güzel.
paketli ürünler.
Aynen.
Çikolata wow.
<laughs>
Güzel. Evet, şu an kahve dünyasından siparişimizi aldık.
Evet. Aldık. Giriş katta şu an burada çalışma odası var.
Aynen.
Kahve dünyası için gayet yeterli bir alan.
Çok güzel.
Birazdan üst kata gideceğiz.
Ya bütün bina onların şu an.
Evet.
Şu sol tarafta kahve alabileceğiniz yer var. Aynen. Burası da çikolataya dondurma. Buraya girersek çıkamayız. Girersek çıkamayız, evet. <laughs> Üst kata çıkıyoruz.
<laughs> Aşkımın dizi sakat olduğu için bir tık.
Yaşadım.
Burası da wow. Wow.
Hoş bayağı. Ay canım çıktı.
Çok hoş.
Dışarı bakıyor. Şuraya hemen oturacağım.
Aynen aynen. Aşkım dışarı oturalım ya, balkona oturalım. Balkona oturmayalım mı?
Balkona mı oturalım? Balkonda mı var?
Var ya.
Aa ciddi misin?
Şezlong mu denir ona? Yok pardon, şemsiyelerini görmüştüm. Şezlong diyorum ben. İşte karşıda balkon var. Sol tarafta da bayağı çalışma yeri var. Look at this, look at this, look at this. <laughs> Yeniden merhaba. Burada dijital müze diyebileceğiniz bir yer var. Oraya geldik.
Geçici sergi alanı.
Geçici aynen. 9 Mayıs'a kadar buradalar. O yüzden gelin. Tabii şimdi sanatseverlerin daha iyi yorumlayabileceği yerlerdeyiz şu an.
Bak bak bak.
Aşkım deniyor. Onun gördüğü şeyleri buradan görüyoruz.
Sağa sola, öne, arkaya, her yere bakabilirsin. Evet, yani arkadaşını gördüğü için biz şu an onu görüyoruz.
Aşkım gördüğü şey.
Daha farklı, daha içindeymiş gibi hissiyat var şu an.
<laughs> Fazla yürüme aşkım.
VR, sanal gerçeklik.
<laughs> Evet, nasıl bir deneyimdi? Çok güzel ya. Ben bu arada hayatımda ilk defa VR gözlük denedim. Hı hı. Aa bak burada bir şeyler var.
Doğru.
Programcı olan sensin. Dur seni oradan fotoğraf çekeceğim. <laughs> Ayaklarını alayım mı?
<laughs>
<laughs> Aşkım çok izliyorum da bunları.
Öyle, burası çok güzel. Buraya gelin bak mutlaka deneyin. Çünkü bak seni yapmışlar burada. Heykelini yapmışlar. Az önce sen VR takıyordun ya.
Ne?
Az önce sen VR takıyordun ya.
Ha?
Heykelini yapmışlar orada.
Aa.
İltifat ettim. İltifat ettim ve aşkım anlamadı. Genelde böyle şeylerle karşılaşıyorum ben. <laughs>
Bir şey söyleyeyim mi?
Hey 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 hey. Ama yanına gelince hareket etti bak. Biraz uzaklaşınca hareket etmiyor. Hareket eden bambular.
Burayı maşallah duruyor.
İletişmeymiş. Neyse. Şu an buraya gezmeye devam ediyoruz. Dans ediyor benim balım. <laughs>
O resim ve heykel müzesinden iki kat daha var. O iki katı gezemedik çünkü kütüphane 9'da kapanacakmış şimdilik. Yani bir süre 9'da kapanacak. Sonra saatlerini tekrar düzenlerler. 9'da kapanacağı için 9'a da az kaldığı için bir tık Tugay ders çalışmak istiyor. Ben de videoyu editlerim çünkü editlemezsem günü de uzuyor. Artık sizlerle video paylaşmak istiyoruz.
Aynen bu gece. Şurada bu arada konser olacak.
Bugün o şekilde.
Ama biz katılmayacağız. Modern Folk Müzik Topluluğu konseri. Neyse biz şimdi kütüphaneye giriyoruz. Evet, şimdi kütüphaneden çıktık. Şimdi saat 9 oldu. Arkada konser hala devam ediyor. Bu güzel şarkıyla şimdi kapatalım o zaman videoyu.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Kendinize iyi bakın. <laughs>
Bay bay.